Kızıl, hani bebeklerin? Kızımız doğurmuş. Bu kızı kısırlaştıramadık çünkü karın zarı patlaktı. Bir kayboldu, bir ay öldü dedim ben. Bir geldi ameliyat olmuş, kim ettirdi bilemiyorum yani. Çok merak ediyorum. Ve o arada çiftleşmiş, onu da anlayamadık. Ve yeni, yeni ameliyat olmuştu. Bir de aşırı geçmeyen bir nezlesi, gribi var. Sürekli ilaç alıyor. Bir de üstüne hamile kalmış. Ha, şimdi doğurdu. Nasıl bakacak bilmem bu. Kendisi hasta, bu hastalığı bebeklere bulaştıracak. İnşallah ölmezler. Bunu nasıl kısırlaştıracağız biz, hasta. Zor nefes alıyor. İşimiz zor yani. Bir siyah beyaz çıkardı. Emiyor ama bilemiyorum, daha doğurur herhalde. Doğdu mu yine kızım bir tane daha? Ne olacak bilmiyorum. Durum vahim. İnşallah bebekleri hasta etmez. Yarın başka bir ilaç alıp deneyeceğim bakayım. Verdiğim ilaç iyi gelmiyor. İlaç da veremiyorsun. Vahşi de mamasına koyuyorum. Bakın nefes zor alıyor.